Çarpıcı köşe yazılarını dinlemek için kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Kılıçdaroğlu'nun en güçlü rakibi. Mitinglerde bile doğaçlama konuşan CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçen hafta partisinin İzmir'deki milletvekili kampında, önündeki metni okuduğu dikkatli gözlerden kaçmadı. Belli ki her cümlenin üzerine düşünülmüştü. En uygun an seçilmişti. Şöyle dedi. Siz gerçekten benimle misiniz? Bazılarınızın sesi çıkmıyor. Bazılarınızın da, isteyerek ya da istemeyerek zarar verdiğinizi görüyorum. Benimle iseniz, benimle olduğunuzu da artık hissetmek istiyorum. Sırtımı size yaslayacağımı artık bilmek istiyorum. CHP'nin tek adayı. Önce salon ayağa kalktı. Ardından bütün CHP teşkilatı. Ve bu mesajın muhatapları olan İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş, kendilerinden bekleneni yaparak, yanınızdayız diye yanıt verdi. İkisi de sahneden çekildi. Kesin olarak söyleyebiliriz ki Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığında partisi içinde rakibi kalmadı. Kılıçdaroğlu, CHP'nin altılı masaya bildireceği tek isim olacak. Kimi İYİ Partililerin Kılıçdaroğlu'na karşı, bu da CHP'li diyerek, Mansur Yavaş'ı masaya sürme ihtimali ortadan kalktı. Kılıçdaroğlu olmazsa olmaz. Kılıçdaroğlu'nun açıklamasının dolaylı muhatabı ise kuşkusuz altılı masa. CHP'nin ev sahibi olacağı 2 Ekim'deki altılı masa toplantısında adaylık bahsinin açılması şimdilik beklenmiyor. Liderler, Aralık'ta konuşuruz diyor. Bu artık sadece bir zaman meselesi. Ve bu zamana Kılıçdaroğlu karar verecek. CHP'liler açısından Kılıçdaroğlu adaylığı altılı masanın olmazsa olmazı görülüyor. Altılı masanın dağılmaması Kılıçdaroğlu'nun adaylığının kabulüne bağlı. Altılı masanın en büyük, Türkiye'nin ikinci büyük partisi olan CHP'nin bu talebe hakkı var diye düşünüyorum. Noter miyiz? Altılı masadaki diğer unsurların, Kılıçdaroğlu karşısında işaret edebileceği bir ortak adayı yok. Ancak bu, koşulsuz, evet diyecekleri anlamına gelmiyor. Hele ki, adaylık diplomasisinin yürütülüş biçimi İYİ Partililerde rahatsızlık yaratıyor. Akşener'in çok yakınındaki bir milletvekili bana, emrivakiyle karşı karşıya bırakıldıklarını belirterek, noter makamı değiliz dedi. CHP'lilerin dost partilerin teşkilatlarını, tabanlarını ve dengelerini dikkate alması ve gözetmesi gerekiyor. Yoksa altılı masadan çoklu aday tablosu çıkabilir.
Diğer taraftan, Kılıçdaroğlu'nun ortak adaylığının kabulü halinde altılı masa, iki yol izleyebilir. Birinci yol, altılı masa seçim ittifakına dönüşür. 40 şehirde ortak liste hazırlanır. Küçük partiler daha çok temsilci çıkarır. İkinci yol, Cumhurbaşkanı'nın bazı yetkileri altılı masadaki liderlere dağıtılır. Liderler ya Cumhurbaşkanı yardımcısı olur ya da kabinede imza sahibi haline gelir. Anketlerde önde. Artık belli. Gelecek yılki seçimlerde Cumhurbaşkanlığında Kılıçdaroğlu ve Erdoğan yarışacak. CHP liderinin isim vermeden eleştirdiği Özer Sencar'a ait olan, Metropol Araştırma'nın anketlerinde bile Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ın en az 5 puan önünde görünüyor. Kılıçdaroğlu'nun beğenisi ve puanı gitgide yükseliyor üstelik. Kılıçdaroğlu seçilebilir mi? Evet, seçilebilir. Peki, en büyük rakibi Erdoğan mı? Değil. En büyük rakibi seçilmesi zor algısı. İyi Partililerdeki direnişin gerekçesi Kılıçdaroğlu'nun Aleviliği değil. Hatta Kılıçdaroğlu bürokratik deneyimi, harama el sürmemiş olması, örnek aile yaşantısı, milliyetçi ve muhafazakarlarla kurduğu bağ esas alındığında, İyi Partililerin ilk tercih edeceği isim. Ancak, seçilmesi zor algısı İyi Partilileri düşündürüyor. Bu algının üç dayanağı var. Biri anketler. Anketlerde Yavaş ve İmamoğlu'nun isimleri de sıralandığı için Kılıçdaroğlu daha az şanslı görülüyor. Yavaş ve İmamoğlu seçenek olmaktan çıkar, Kılıçdaroğlu tek aday olarak anketlerde yerini alırsa bu algı değişir. Elazığ hamlesi. İkincisi, Erdoğan'ın inşa ettiği Bay Kemal imajı. Erdoğan, CHP liderliğine seçildiği günden beri Kılıçdaroğlu hakkında, CHP'nin genel müdürü, SSK'yı batırdı ve girdiği her seçimi kaybetti şeklinde argümanlar türeterek sık sık kullanıyor. Kılıçdaroğlu, Bay Kemal lakabını sahiplenerek ters yüz etme yolunu seçti. Zekice bir hamle yaptı. Fakat bu dakikadan sonra Kılıçdaroğlu'nun Bay Kemal'i yeni bir imajla yüklemesi gerekir. Kılıçdaroğlu'nun birikimi ve yetenekleri bu güncellemeyi sağlayabilir. Elazığ buna örnektir. Elazığ'da aslında söylemediği Selahattin Demirtaş'ın göğsüne şeref madalyası takacağım sözünün yazılı olduğu afişin önünde poz vermesi, yalnızca HDP'lilerin değil, eli CHP'ye oy vermeye gitmemiş muhafazakar Kürtlerin de sempatisini kazandı.
Bu irade ve kararlılık, seçilmesi zor algısını yıkabilir. Üçüncüsü, göz ardı etmemek gerekir ki Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı seçim kampanyasını yine kutuplaştırarak yürütecektir. Kılıçdaroğlu'nu HDP'lilerin, Alevilerin ve solcuların adayı diye göstermek, %30'luk sosyolojiye sıkıştırmak isteyecektir. Kılıçdaroğlu, sosyoloji tuzağını herkesin Cumhurbaşkanı iddiasıyla bozabilir. Bay Kemal, 31 Mart'ta İstanbul ve Ankara'yı getiren başarının asıl mimarı. Bir kere başardı, bir kere daha başarabilir.